Evet arkadaşlar ve yeni boss'tayız. Evet arkadaşlar, şu arada kalıp kendimi koruyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel kazandım. Merdivenler gitti. Bu ne ya? Hayır. Hayır be. Bu ne? Evet, burada. Evet arkadaşlar, kazandık. Hemen kaçıyoruz. Ve kurtardık. Ve kara delik sonsuza kadar kapanıyor. Evet arkadaşlar, son bölümü de bitirdik. Şimdi gelelim görevlere. Aynı seviyede bir elektrik kutusunu lazer ışını ile 5 kez öl demiş. Bence bunlardan başlayayım. Birinci bölümdeki tüm altın saatleri topla demiş. Hemen geri dönüyoruz. Buralara atlıyoruz hemen arkadaşlar. Oyunun sesini açmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ve açık kalsın, boşver.
Şimdi böyle bir an ekrana gelelim. Yüzdemiz hiç ilerlemiş mi diye bakacağım. Birinci bölümdeki tüm altın saatleri toplu demiş. Altın saatler neredeydi acaba? Şunu yapabiliriz bak. 66. seviyenin başlarındaki dikenli arabanın üstünden atla. Gidelim bir 66. seviyeye. Tamam. Görev başardık arkadaşlar. Keşke öldürmeseydim kendimi. Evet, görev başarılı diye düşünüyorum. Atladık az önce. Benim anlamadığım şey şu. Az önce atladık ya. <laughs> Evet arkadaşlar, görev başarısız. Burada bitsin arkadaşlar bence. Uzun video oldu bence. Öyle düşünüyorum. Tamam arkadaşlar, burada son olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni Red Ball videolarının gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz? Ne yapıyormuşuz? Bilmem ne yapıyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Yorumlarda belirtiyoruz. Aklıma gelmedi bir anda ne yapacağınız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgilendirici videolar, oyun videoları, PUBG falan, Brawl Stars sürekli gelir arkadaşlar. Eski oyunlardan oynarız. Zombie Tsunami'de rekor kırarız. Her türlü yapabiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkes 15 tatilde. İyi tatiller diliyorum herkese. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Red Ball 4 oynayacağız arkadaşlar. Ve zor görevleri başaracağız. Öncelikle bossları tamamlayacağız. Ondan sonra burada başarıları tamamlayacağız. Hemen boss'umuzdan başlayalım. Hemen sesi açayım.
Evet. Arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Şu anda ikinci boss'tayız. Burada da arkadaşlar testereleri atlatmaya çalışıyoruz. Evet. Arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi tam dinlenmiş anındayken vurmayı unuttum ve benim canımdan düştü. Öncekinde de başında olmuştu. Dikkat edin. Şöyle bir tane de canını götürdük. Şöyle sesi açayım. Arkadaşlar, bunda da sürekli hareket edin çünkü ninja düşmanlarımız doğrudan üstlerimize atlıyorlar. O yüzden burada dikkat ediyorum.
Ay cidden ya. Aha bakın. Arkadaşlar bir anda videoda söylerken aklım karıştı ve tam söylediğim şeyi yaptım. Ve bir adet canımız gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine unuttum üstümüze geleceğini. Dikkat edin arkadaşlar. Hop şöyle kaçtık. Sürekli hareket edin şöyle. Kaçın oraya buraya kaçın. Yoksa abi bir canımız daha gitti. Hop şöyle gelemezsin. Hop hop şöyle öldürdük. Bu sefer geçeceğim bana. Bu sefer geçtik. Tamamdır. Hop kaçarız böyle. Bu sefer beni kandıramazsın ninja. Hop şöyle kaçtım. Hop. Hayır. Hop şöyle. Ve arkadaşlar sona geldik. Abo tam ölüyorduk bak. Hop böyle alırız. Hayır patlıyor. Patladı. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan böyle kaçıyoruz. Hemen hop böyle öldürürüz. Hop şuradan şöyle kaçtık. Hemen vurduk. Hop hemen vurduk. Hayır. Böyle kaçtık arkadaşlar. Hayır ya, unuttum bak. Bak sonda böyle bir şey olacağını unuttum bak. Bak şimdi buranın altına saklanacağız. Şimdi de buranın altına. Abi yine unuttum bak. Tam bir canımız kaldı. Hayır. Bu sefer yanlış yapmamam gerekiyor. Şu an biraz korkmaya başladım.
Evet. Oldu. Şimdi arkadaşımız çok sinirli. Şimdi böyle yaparak canını götürmeye çalışacağız. Bom. Onun da bir canı kaldı, benim de bir canım kaldı. Ölmedi. Hop, böyle patlatırız be. Evet, bunu da patlattık arkadaşlar. Ve şöyle bir challenge'ımız olsun. Tek canlı yapalım ve arkadaşlarımızı kurtardık. Ve şirket patlıyor ve yıkıldı. Artık her yer aydınlık oldu. Çok güzel. Eğleniyoruz ama dünya yeniden yuvarlak oldu. Evet arkadaşlar, bakalım önümüzde ne var? Ay Savaşı. Ay Savaşı'nı unutmuşum ya. Şöyle açalım. Arkadaşlar biraz baş döndürücü gibi ama benim biraz başım döndü sanki. Ne geldi, ne geldi? Hayır, ışınlar bizi öldürebilecek mi? Hayır. Tamam, çok güzel. Çok sinirlenmiş gibi. Hayır. Hayır. Oha. Abi. Cidden ya. Sıfır canımız kaldı. Arkadaşlar ve bir hemen videoyu kapatıp yeniden geliyorum.